Eğer siz de bilgi videolarını seviyorsanız, kanalımızı takibe alabilirsiniz. Bu videoda, pek çok siyasi tartışmanın parçası olan YÖK'ün ne zaman kurulduğunu, hukuki durumunu ve amaçlarını kısaca aktarmaya çalışacağız. Yükseköğretim Kurulu, 1982 Anayasası'nın 131. maddesi gereğince, Yükseköğretim kurumlarının öğretimini planlamak, düzenlemek, yönetmek, denetlemek, yükseköğretim kurumlarındaki eğitim öğretim ve bilimsel araştırma faaliyetlerini yönlendirmek, bu kurumların kanunda belirtilen amaç ve ilkeler doğrultusunda kurulmasını, geliştirmesini ve üniversitelere tahsis edilen kaynakların etkili bir biçimde kullanılmasını sağlamak ve öğretim elemanlarının yetiştirilmesi için planlama yapmak maksadı ile kurulmuş olan kurumdur. Anayasaya göre, kurulun teşkilatı, görev, yetki, sorumluluğu ve çalışma esasları kanunla düzenlenir. Söz konusu kanun 1981'de çıkarılan 2547 sayılı Yükseköğretim Kanunu'dur. Bu kanuna göre yükseköğretim, akademik, kurumsal ve idari yönden yeniden yapılanmamıştır. Kanunla Türkiye'deki tüm yükseköğretim kurumları Yükseköğretim Kurulu, kısaca YÖK çatısı altında toplanmış, akademiler üniversitelere, eğitim enstitüleri eğitim fakültelerine dönüştürülmüş ve konservatuarlar ile meslek yüksekokulları üniversitelere bağlanmıştır. Böylece, söz konusu kanun hükümleri ve anayasanın 130. ve 131. maddeleriyle kendisine verilen görev ve yetkiler çerçevesinde özerkliğe ve kamu tüzel kişiliğine sahip bir kuruluş olan Yükseköğretim Kurulu, tüm yükseköğretimden sorumlu tek kuruluş haline gelmiştir. Bu videoda, Yükseköğretim Kurumu'nu en kısa haliyle aktarmaya çalıştık. Abone olarak, videoyu beğenerek ve yorum yaparak, YouTube algoritmalarına karşı kanalımıza destek verebilirsiniz. Bilgiyle kalın.